Herkese merhaba. Bugün size bir gidon çantasından bahsedeceğim. Ortlieb'in Ultimate 6 Plus modelinin 5 litrelik versiyonu. Bu ürün PVC içermiyor, yani zarar verecek plastikler içermiyor ve tasarımı biraz daha minimalist, daha göze hoş görünen bir hali var. Bakalım 5 litrelik bir gidon çantası nasıl bir özellik taşıyormuş. Buyurun ona bakalım. Paket böyle bir kutunun içerisinde geldi. Hemen şöyle açıyorum. Bir koruma plastiği koymuşlar. Neticede kartondan çıkartınca, evet, kartondan çıkartınca böyle bir kutu içerisinde geliyor. Kutumuzu önce böyle bir açıyoruz. Sonra açtığımız vakit şu çantayla karşılaşıyoruz. Kenara koyuyorum. Çantamız böyle. Şu üstte bir şeffaf plastik koymuşlar. Ne amaçla böyle koydular açıkçası anlayamadım. Hani böyle harita falan koyuluyor bazı modellerde. Öyle bir yer mi diye düşündüm ama böyle kağıdın falan koyulacağı bir açıklık bırakılmamış. Evet, çanta son derece hafif. Tipik bir ortlieb sembolü. Burası reflektörlü. Bu ne yapar? Reflektörlü olduğu için karşı taraftan gelen farlardan etkilenerek parlar. Özellikle gece sürüşlerinde çok önemli. Şurada, şurada, bir burada, bir burada, sağda ve solda iki tane mıknatıslı alanı bulunuyor. Yine şu askı kolu, bunu takıp çıkartabiliyoruz. Şöyle geniş bir versiyon kısmı var. Buradan çekiyorsun. Hafif yukarı alınca tık diye yerine geçti. Böyle omuzda taşınabiliyor. İçini açtığımız zaman pek bir şey bizi karşılamıyor açıkçası. İşte özelliklerini barındıran bir kitapçık. Yine şurada montajın nasıl yapılacağını anlattığı bir kitapçık. Ve şurada garantinin 5 yıl olduğunu anlatan bir kağıt var. 5 yıl garantili oluyor ortlieb çantaları. Burada da bunun kendine ait bir kilitleme, gidona bağlama aparatı var. Orası şuraya denk gelir ve düğmesi var. Bastığın zaman bunu çekip alabilirsin. Bu iyi bir özellik. Zaten bisikletçilerin tercih etmesinin ana faktörlerinden bir tanesi bu. Oraya girer ve çıkartmak 1-2 saniye bir şey alır. Bu çok pratik bir şeydir. Önemli eşyalarını koyarsın, alırsın, götürürsün. İçine baktığımız zaman burada bir ne diyebiliriz? Bir cüzdan benzeri bir yapısı var. Ekstra bir cep, artık kullanma takdiri size kalmış. Koyar ve kullanabilirsiniz. Şöyle baktığım zaman şu Ortlieb'in özel kumaşı, şu gösterişli, dışı kumaş görünen fakat içinden biraz daha plastikli olan, ki plastik bir su geçirmemesi için yalıtımı var. Öyle bir malzemesi var. Şimdi buralarda ve şu arka kısmında bu kumaş parçası varken şu kenarlardan sağdan ve soldan içe doğru gelen bir plastik var. Sesi geliyor mu? Şöyle gösterebileceğim şekilde. Bu konulan birçok eşyanın kumaşa aşağıya zarar vermesini, sarkmasını önlüyor. Ve yine şu çantanın genel hatlarının korunması için etrafına, dört kısmına sert birkaç plastik parça konulmuş. Bu önemli. Çantanın aşağı yukarı sağa sola oynamasını engelliyor ve bu formunu korumasını sağlıyor. Uzun süre kullanımlarda dahi. Çanta son derece hafif. Evet, şeyi merak etmiştim. Evet, en sonunda anladım. Şurada bir cırt var. Burada bir cırt var. Bu cırtı çıkardığın zaman şu kısma gerekli haritalarını koyabilirsin. Böylelikle gideceğin yolda sana rehberlik edecektir harita.
Teknoloji çağı. Hepimizin cep telefonu var, navigasyonu var. Buna ne kadar ihtiyaç duyulur açıkçası bilemedim ama yine de böyle bir tasarım yapmışlar. Aslında iyi de olmuş çünkü bunun 7 litrelik modellerinde ve bazı modellerinde bu yok. Ekstradan satılıyor şu plastik parça ve ciddi de bir fiyata satılıyor. Evet, çanta bu kadar. Oldukça hafif bir çanta. Peki bu çantanın içine neler konulabilir? Ona biraz bakalım.
Fujifilm X-T 30 makinem var. 16-50 lensi var. Küçük bir lenstir. Şöyle koyuyorum. Bir de elimde 50-230 mm lens var. Onu koyayım desem. Tabi böyle boş koyamazsınız. Yine bunların birbirine sürtüp zarar vermemesi için koruyucu bir takım kumaşlar falan kullanmamız gerekiyor. Bu bağlamda şimdi şöyle koyarsam bir şekilde sığar. Evet, sığdırdım şöyle. Yine cüzdanınızı falan koyabilirsiniz. Baktığınız zaman cüzdanınızı falan eklersiniz. Şöyle biraz boşluk kaldı üzerinde. Hani silme bir şekilde koyayım diyorsanız şöyle de benim SSD'm falan var. Bu şekilde koydum ve kapattım. Zaten burada çok kullandığınız ve önemli olduğunu düşündüğünüz eşyalar alıyorsunuz. Tabii bunların taşıma kapasitesini 5 kilogram olarak veriyorlar. 5 kilogram üzerini taşımayı çok tavsiye etmiyorlar. Zaten 5 kilogramlık ne koyabilirsiniz? O da tartışılır. Evet, ürün de böyle. Fiyatları da yine Türkiye'de her şeyin pahalı olduğu gibi bunların da fiyatları oldukça pahalı.